Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle kanal tanıtım 3. bölümünde karşınızdayım. Kanal tanıtımında futbol burada bir kanal var. Buna abone olursanız çok sevinirim. Bunu 150 abone yapalım. Hadi sizden abone olmanızı bekliyorum. Bir daha abone olmanızı bekliyorum. Hadi abone olun, 150 yapalım. Çok teşekkür ederim abone olanlara. Merhaba arkadaşlar. Evet, ikinci kanal, ikinci şeyle karşınızdayım. Bu Yunus Coş kanalına abone olmayı unutmayın. Abone olun, yapıştırın abonenizi. Bunu 50 yapalım. Bir dahaki kanala bakıyoruz. Merhaba arkadaşlar. Evet, İmran Bagirov diye kanal var. Bunun da abone olun. 15 abone 40 yapalım. Hadi bekliyorum. Bunu abone olmayı unutmayın. Evet, bu bölümde kanal tanıtımını sona erdik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videomu like atmayı unutmayın. Ve bu kanal tanıttıklarımda abone olun. Görüşürüz. Bay bay.